Nuh Kaya ile Tarih Dersleri kanalıma hoş geldiniz çocuklar. Ee, bugün onuncu sınıflarda ikinci ünitemiz BEYLİKTEN Devlete Osmanlı Siyasetini e, bir ve ikinci konularını işlemiştik, hatırlıyorsunuz. Ee, burada e, üçüncü konumuz olan değerli arkadaşlar ve dört, beş, altıncı konularımız olan konuları birleştirerek anlatacağız. Ee, yani Osmanlı Devleti'nde biliyorsunuz eski e, bizim konularımızda arkadaşlar biz bunları birleştirerek anlatıyorduk ve e, öğrencilerimizin daha iyi anladığını düşünüyorum. Çünkü padişah padişah anlattığımız zaman padişahın e, döneminde meydana gelen gelişmeleri, siyasi gelişme, e, askeri gelişmeler, e, Balkanlardaki gelişmeler, Bizans'la ilgili gelişmeler ya da Haçlılarla ilgili gelişmeleri böyle kendi içerisinde e, gruplandırdığımız zaman öğrenci arkadaşlar bunları çok daha rahat irdeleyebiliyor, anlayabiliyor. Ancak burada e, bu şekilde bir ayrıma gidilmesi öğrenci arkadaşların kafalarında birazcık sorunlara sebebiyet verdi. Karı, kafalarının karışmalarına neden oldu. Biz de bunu iki üç e, videoda değerli arkadaşlar e, toparlayarak sizlere anlatmaya çalışacağız. E, daha iyi olacağı kanaatindeyim. Eğer e, bu anlatım metodunu beğenmediyseniz arkadaşlar e, videoların altına yorum yaparak e, bununla ilgili tekrar bir daha bir videonun çekilmesini isteyebilirsiniz. Biz de onu dikkate alıp e, yeni bir video çekebiliriz arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum hepinize. E, şimdi konuya başlayalım. Evet, bu konumuzda değerli arkadaşlarım e, Birinci Murat döneminden itibaren ki konuları işleyeceğiz. Osmanlı'da Bizans ilişkileri, Balkan fetihleri, Türk siyasi birliğini sağlama faaliyetleri, Türk devletlerinin liderlik mücadelelerine birlikte bir bakacağız. E, kazanımımız Osmanlı Beyliği'nin devletleşme sürecini Bizans'la olan ilişkiler çerçevesinde analiz eder. Rumeli'deki fetihler ile iskan ve istimalet politikalarının amaçlarını ve etkilerini analiz eder. Osmanlı Devleti'nin Anadolu'da Türk siyasi birliğini sağlamaya yönelik faaliyetlerini analiz eder. Osmanlı Devleti ile Timur Devleti arasındaki mücadeleyi ve bu mücadelelerin sonuçlarını değerlendirir. Evet kıymetli arkadaşlar, şimdi geçen haftaya ait sorularımız vardı. Onları bir tekrar edelim. Konu tekrarımız olsun aynı zamanda. Osmanlılar Oğuzların üç okuluna bağlı Denizhan soyunun Kınık boyuna mensupturlar. Tabii ki hayır. Bunlar Selçuklulara ait bir özellikle hatırlayacaksınız. Osmanlılar Bozok kolunun Günhan soyunun Kayı boyuna mensupturlar arkadaşlar. Mehmet Fuat Köprülü Osmanlı Beyliği'nin kuruluşunu uçlara özgü yapı ile ifade edecektir. Evet değerli arkadaşlar, bunları geçen hafta açıklamıştık, hatırlayacaksınız.
Ee, Osmanlı Devleti'nin büyümesinde bulunduğu jeopolitik konum etkili olmuştur. Evet, bulunduğu jeopolitik konum pozitif yönde Osmanlı'yı etkileyecektir. Hızlı bir şekilde büyümesine neden olacaktır. Osmanlı'nın kurulduğu on dördüncü yüzyılda dönemin en güçlü devleti Timur Devleti'dir. Dönemin en güçlü devleti Timur değil değerli arkadaşlar. Ee, İlhanlı Devleti olacaktı. Timur Devleti bizim karşımıza, yani Osmanlı Devleti'nin karşısına bin dört yüzlü yıllarda, bin dört yüzlü yılların başında, yani on beşinci yüzyılda ortaya çıkacaktır. Osmanlıları Ankara, Karacadağ yöresini Büyük Selçukluları yerleştirmiştir. Büyük Selçuklular bin yüz elli sekizli yıllarda yıkılacaktır. Ee, esas Ankara, Karacadağ yöresine değerli arkadaşlar, e, Anadolu Selçuklu lideri Alaaddin Keykubat ne yapacaktır? Yerleştirecektir. E, Bafeon Koyunhisar Savaşı ile İznik yolu Türklere açılmıştır. Evet değerli arkadaşlar, Kocaeli Yarımadası'na doğru artık yavaş yavaş ne yapacağız? Fetihlerimizi bununla gerçekleştireceğiz. Bursa toprakları Orhan Bey döneminde ele geçirilmiştir. Evet, Osman Bey döneminde kuşatılmıştı. Orhan Bey döneminde de fetih gerçekleşmiştir. Osmanlı'nın Rumeli topraklarına donanma ile geçin, donanma ile geçmesinde Karamanoğulları'nın katkısı olmuştur. Karamanoğulları'nın değil de Karasioğulları'nın olması gerekiyordu değerli arkadaşlar. Karamanoğulları Konya, Karaman dolaylarında denizle herhangi bir şekilde irtibatı olmayan bir bölgedir. Ama Karasioğulları'nın değerli arkadaşlar Çanakkale'de kıyısı olan bir konumda yerleşime sahip bir özelliği vardır. O yüzden arkadaşlar Rumeli'ye geçişte Karasioğulları aklımızda çıkmasın. Evet, şimdi kıymetli arkadaşlar şöyle bir hükümdar hükümdar gidelim ve kendi içerisinde küçük başlıklara ayırarak gideceğiz. Birinci Murat dönemi bin üç yüz altmış iki ve bin üç yüz seksen dokuz yılları içerisinde değerli arkadaşlar hükümdarlık yapmıştır. Balkanlardaki siyasi gelişmelere şöyle birlikte bir bakalım. Birinci Murat döneminde Sazlıdere Savaşı bin üç yüz altmış üç yılında yapılıyor değerli arkadaşlar. Ee, bu savaşla Edirne fethediliyor ama dikkat edin, Edirne'nin fethiyle değerli arkadaşlar Edirne başkent olmayacaktır. Önce şöyle bir etraf yoklanacaktır. Ee, ondan sonra e, eğer uygun ortam bulunursa başkent yapılacaktır. Edirne fethediliyor ve Bizans ile Balkanların bağlantısı kesiliyor. Hangi savaşla? Sazlıdere Savaşı ile. Sazlıdere Savaşı ile hangi toprakları ele geçirilmiştir? Edirne toprağı ele geçirilmiştir. Dikkat! Fethedildiği zaman arkadaşlar başkent yapılmamıştır. Buna dikkat edin. Evet, Sırpsındığı Savaşı bin üç yüz altmış dört yılında yapılıyor kıymetli arkadaşlar. Bu savaş ise Osmanlı Devleti'nin Haçlılarla yapmış olduğu kıymetli arkadaşlar ilk savaştır. Bu savaşı Osmanlı Devleti kazanmıştır. Balkanların kapısı artık Osmanlı'ya ne yapacaktır? Açılacaktır arkadaşlar bu savaşa bakınız. Sırpların bulunduğu yer bu savaşta Balkanlara doğru ne yapacaktır? Osmanlı hızlı bir şekilde arkadaşlar gidecektir. Ve işte Edirne'nin başkent olması bu savaş sonrasındadır değerli arkadaşlar. Yani Sazlıdere Savaşı'ndan sonra Edirne fethedilmiştir ama başkent olması Sırpsındığı Savaşı'ndan sonra gerçekleşmiştir değerli arkadaşlar.
Çirmen Zaferi ve Savaşı bin üç yüz yetmiş bir yılında meydana geliyor değerli arkadaşlar. Edirne yakınlarında. Makedonya kapıları ne yapacaktır? Osmanlı'ya açılacaktır kıymetli arkadaşlar. Şu bölge Makedonya'dır. Bundan sonra ne yapacak? Makedonya'ya doğru Osmanlı Devleti ilerleyecek arkadaşlar. Birinci Kosova Savaşı ise Osmanlı Devleti'nin bu dönemdeki kazanmış olduğu en önemli zaferlerden birisidir. bin üç yüz seksen dokuz yılında bu zafer elde ediliyor. Ee, bu zafer Haçlılarla yapılmış, bu savaş Haçlılarla yapılmıştır ve Osmanlı Devleti ilk kez arkadaşlar bu savaşta beyliklerden yardım almıştır, yardım istemiştir değerli arkadaşlar. Beyliklerin katılmasıyla bu zafer elde edilmiştir ve savaş meydanına dolaşırken arkadaşlar birinci Murat e, bir Sırplı tarafından ne yapılacaktır? Hançerlenecektir ve şehit edilecektir. E, şehit edilince takdir edersiniz, e, biliyorsunuz bu bölgeden e, Edirne'ye gelmek arkadaşlar bir beş altı gün sürecektir. Bir uzun bir mesafe. Cesedin e, çürüme olasılığından dolayı, kokuşma olasılığından dolayı iç organları oraya değerli arkadaşlar Kosova'ya bırakılacaktır. E, bedeni ise değerli arkadaşlar nereye? Edirne'ye getirilecektir. Yani anlayacağınız e, birinci Murat'ın iki tane kabir vardır değerli arkadaşlar. Bu şekilde olan ilk Osmanlı padişahıdır. Ve Osmanlı Devleti ilk kez bu savaşta top kullanmıştır. Topu ise e, korkutmak amaçlı arkadaşlar. Herhangi bir şekilde yıkma amaçlı değil. Bu savaşta Osmanlı Devleti topu kullanmıştır. Tarihte ise ilk top yüzyıl savaşlarında arkadaşlar, yüzyıl savaşlarının içerisinde Crécy Savaşı arkadaşlar. Ee, İngiltere ile Rusya arasında biliyorsunuz meydana gelen yüzyıl savaşlarında kullanılacaktır. Osmanlı Devleti'nde ise sorarlarsa ilk defa birinci Kosova Savaşı'nda top kullanılmıştır. Bu savaş sonrasında Türklerin Balkanlardan atılamayacağı ilk kez ne yapacaktır? Anlaşılacaktır arkadaşlar. Evet, şimdi Anadolu Siyasi Birliği ile ilgili gelişmeler var birinci Murat döneminde. Bu dönemde değerli arkadaşlar biliyorsunuz Orhan Bey döneminden başlayalım. Orhan Bey döneminde ilk defa bir beylik Osmanlı Devleti'ne katılmıştı ve Anadolu Türk Siyasi Birliği'ni sağlamayla ilgili ilk çalışmadır demiştik. E, o da Karasioğulları Beyliği'nin katılmasıydı. Daha sonra e, birinci Murat döneminde Hamitoğullarından Akşehir, Beyşehir, Seydişehir topraklarını biz ne yapacağız? Parayla satın alacağız değerli arkadaşlar. Farklı şekilde toprak katma metotları bu dönemde birinci Murat döneminde uygulanacaktır. Germiyanoğulları topraklarından ise kıymetli arkadaşlar Germiyanoğlu e, bu dönemde Yakup Bey var. Bunun kızını arkadaşlar Şehzade Beyazıt'la ne yapacağız? Evlendireceğiz. Ve kızını çok sevdiğinden dolayı ne yapacaktır? Bazı toprakları, bunlar Emet, Simav, Tavşanlı toprakları olacaktır. Çeyiz yoluyla hediye edecektir ve Osmanlı Devleti'ne bu topraklar katılacaktır arkadaşlar. İşte o topraklar Emet, bakınız Emet, e, Simav, Şşt, bakınız Tavşanlı, evet değerli arkadaşlar, Simav toprakları buraları ne yapıyor? Çeyiz yoluyla Osmanlı Devleti'ne Germiyanoğulları veriyor arkadaşlar. Yine Karamanoğulları ile bu dönemde ilk defa mücadeleye gireceğiz değerli arkadaşlar. Karamanoğullarından bu mücadele niçin? Anadolu siyasi birliğini sağlamak amacıyla ne olacaktır? Meydana gelecektir. Bu mücadelenin sebebi ise nedir? Her iki beylik de, yani bir Karamanoğulları bir de Osmanoğulları kendileri Anadolu Selçuklu Devleti'nin neyi olarak göreceklerdir? Mirasçısı olarak göreceklerdir arkadaşlar. Aynen daha önceden Büyük Selçuklu Devleti'nin mirasçısı olarak Anadolu Selçuklular ile Harzemşahların arkadaşlar birbirleri arasında meydana gelen Yassıçemen Savaşı'nda olduğu gibi. Anlatabiliyor muyum? Bu savaşta da biliyorsunuz Selçukluların mirasçısı olarak kendilerini görmüştü her iki devlet. Bu dönemde de Anadolu Selçuklu Devleti'nin mirasçısı olarak e, Osmanoğulları ve Karamanoğulları birbirini gördüğü için ne yapacak? Mücadeleye girecekler. O zaman şöyle bir toparlayacak olursak Anadolu'da birinci Murat döneminde arkadaşlar Hamitoğullarından bazı topraklar parayla satın alınmıştır. Germiyanoğullarından da değerli arkadaşlar çeyiz yoluyla bazı topraklar ele geçirilmiş. Karamanoğullarıyla da mücadeleye girişilmiş arkadaşlar. Evet, teşkilatlanmaya birlikte bir bakalım bu dönemde. Ülke hükümdarları ve oğullarının malıdır anlayışı ilk defa değerli arkadaşlar uygulanacaktır. Bundan önce biliyorsunuz ülke hanedanın ortak malıdır felsefesi, biliyorsunuz eski kut anlayışına bağlı kalarak arkadaşlar kan yoluyla biliyorsunuz bu evlatlara da geçiyordu. Daha sonra e, bu evlatlardan değerli arkadaşlar dünyaya gelen e, çocuklar ve kuzenler biliyorsunuz aile çoğalacaktır. Ve çoğalınca hanedan mensuplarının tamamında bu kan olduğundan dolayı taht kavgaları meydana gelecektir. Birinci Murat ise burada ne yapacaktır? Ülke diyecektir, benim yani hükümdarım ve çekirgelerin, yavru çekirgelerin, benim evlatlarımın malıdır. Burada bir nevi değerli arkadaşlar taht kavgalarını e, yani mücadele edilecek sayıyı azaltmıştır. Nasıl yani diyeceksiniz? E, biliyorsunuz daha önceden e, işin içerisine e, padişah ve padişahın kardeşleri, kardeşleriyle birlikte onun oğulları, yani padişahın yeğenleri de e, taht kavgasının içerisindeydi. Ama birinci Murat'la artık bu padişahın kardeşleriyle evlatlarını ne yapıyorsunuz? Siz devre dışı bırakıyorsunuz. Sadece hükümdar ve kendi çocuklarını taht kavgalarının içerisinde göreceksiniz. Amaç burada kısmen de olsa merkezi otoriteyi ne yapmaktır? Artırmak amaçlanmıştır değerli arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde değerli arkadaşlarım Sultan unvanı ilk defa birinci Murat döneminde ne yapılacaktır? Kullanılacaktır değerli arkadaşlar. Ancak şöyle de bir bilgi de vereyim sizlere. Ee, Orhan Bey döneminde de değerli arkadaşlar bazı belgelerin e, Sultan unvanını kullandığını gösteren bir takım e, belgeler var. Sultan-ı Guzat vel Mücahidin şeklinde mesela bu e, Orhan Bey için kullanılmıştır değerli arkadaşlar. Ama biz parada sultan unvanını ilk kullanan hükümdar birinci Murat mıdır? Evet, parada sultan unvanını kullanıyor. Zannedersem kitabımızda bunu demek istemiş olabilir arkadaşlar. Sultan unvanını ilk kullanan hükümdar olarak birinci Murat geçiyor. Ama büyük ihtimalle bu parada olması lazımdı değerli arkadaşlar. Yine teşkilatlanmada bu dönemde Yeniçeri Ocağı kurulacaktır devşirmelerden değerli arkadaşlar. Ee, yani bu devşirmelerden kastettiğimiz bu dönemde devşirme sistemi tam olarak uygulanmıyor. Savaş esirlerinden elde edilen beş askerden bir tanesinin arkadaşlar hükümdarın emrine verilmesiyle hükümdar bunu ne yapıyor? Kendi e, güvenlik birimini oluşturarak arkadaşlar pençik sistemi diyoruz ona biz. E, ve bunlardan oluşturmuş olduğu askeri birliğe de Yeniçeri Ocağı ne yapacaktır? Adı verilecektir. Biliyorsunuz daha önceden e, Orhan Bey döneminde yaya ve müsellem birlikleri vardı. Bu dönemde de ise kıymetli arkadaşlar savaş eserlerinden elde edilen askerlerden de Osmanlı ne yapmıştır? Yararlanma yoluna gitmiştir. Bu Yeniçeri Ocağı'nın kurulması arkadaşlar Avrupa'da ilk oluşturulan modern ordu olarak da geçmektedir değerli arkadaşlar. Divan Teşkilatı'nda yapılanmaya gidilmiştir. Biliyorsunuz Divan Teşkilatı'nda Orhan Bey döneminde ilk defa kurulması söz konusu olmuştu. Orhan Bey döneminde divanda padişahın kendisi, kadının kendisi, kadı e, ve vezir vardı arkadaşlar. Üç kişiydi. Bu dönemde ise ilk defa kazaskerlik makamı kuruluyor değerli arkadaşlar. Yani kadılık makamı kazaskerliğe dönüştürülüyor ve Rumeli merkezli kuruluyor arkadaşlar. Unutmayalım bunu. Rumeli kazaskerliği. Ardından ilk maliye teşkilatı oluşturuluyor bu dönemde. E, artık sınırlar genişlediğinden dolayı biraz daha profesyonelce yaklaşım yoluna gidilmiştir. Ve e, maliye teşkilatı da bu dönemde yani defterdarlık birimi de oluşturulmuştur arkadaşlar. O zaman divanda kimler vardır? Divanda padişah vardır, vezir vardır, kazasker vardır ve maliye teşkilatına bakan defterdar vardır arkadaşlar. Dört kişi divanda yer alacaktır. Evet, ilk Beylerbeyliği Edirne merkezli kuruluyor değerli arkadaşlar. Biliyorsunuz Sazlıdere Savaşı ile Edirne ele geçirilip Sırpsındığı Savaşı'ndan sonra başkent yapılmıştı. Ee, Edirne Rumeli, bakınız arkadaşlar, Rumeli Beylerbeyliği'nin merkezi olmuştur. Yani artık teşkilatlanmaya dikkat ederseniz batıdan başlanılıyor arkadaşlar. Anadolu'dan değil batıdan başlanılarak e, Rumeli dikkat ederseniz Kazaskerliği oluşturulur. Rumeli Beylerbeyliği oluşturuluyor. Ve ardından ne yapacaktır? Anadolu'ya doğru bu iş arkadaşlar beylikleri de e, Anadolu Siyasi Birliği'nin çatısı altında e, teşkilatlanmaya gidilerek arkadaşlar Türk Siyasi Birliği çatısı altında toplanılarak bu beylikler ne yapacaktır? E, yavaş yavaş Anadolu'da da e, beyler beylikler oluşturulacak arkadaşlar.